Sevgili dostlar, şu anda Washington'dayım. İşte işler için Amerika'ya gelmiştim. New York'tan sonra Washington'a geldim. Washington'a biraz gezmeye geldim. Burada dostlarımız var. İngiltere'de daha önce tanıştığımız, bizlere abilik yapan dostlarımız buraya taşındılar. Ben size tabii arkamdaki Kapitol binasını, Beyaz Saray'ı, işte Washington'ın tarihini, Amerika'nın tarihini anlatmayacağım bu videoda. Ama ben size İngiltere'de yeni gelişen bir imkandan bahsetmek istiyorum. Aslında var olan bir vize var. Skilled Worker diye bir vize var. Bu vizeyi zaten önceki videolarda falan anlatmıştım. Ama şu anda bu vizeyle şöyle bir şey olabiliyor. İş adamları için bir fırsat doğdu aslında. Ankara Anlaşması'ndan sonraki yeni bir fırsat bu. Self sponsorship diye bir şey var. Vizenin içerisinde bir madde var. Bunu ben de okuyunca hani inanamadım. Bunu yapanlar da var çünkü. Ve artık yapılabildiğini biliyoruz ve yapıyoruz. Şöyle oluyor. İngiltere'de bir şirketi satın alıyorsunuz. Küçük bir şirketi ya. 5 bin, 10 bin poundluk ya da en fazla 50 bin poundluk bir şirketi satın alıyorsunuz. O şirkete bir lisans çıkartıyoruz. Yani eleman, yurt dışından eleman getirebilme, yetenekli işçi getirebilme lisansı çıkartıyoruz. O lisansla da sizi getirebiliyoruz İngiltere'ye. Yani siz kendi şirketinize gelebiliyorsunuz. Ya bu illegal bir şey mi? Hayır. Hepsi yazıyor. Yani kanun maddeleriyle, tüzükleriyle yazmışlar adamlar. Ve şu an yapılıyor bu. Tabii ki başlangıcı maliyetli oluyor. Yani 35-40 bin sterlin en az bir başlangıç maliyeti var. Şirket satın alma hariç de söyleyebilirim bunu. Çünkü vize ücretleri, sigortaları, ilk senenin ücretleri, ilk sene bir takım masrafları var. Bunlarla da birlikte 35 bin sterlin bulabiliyor. Artı diyelim 10 bin sterline de bir şirket satın aldınız. 45 bin sterlini bulabiliyor bu masraf. Yıllıkta 8-10 bin sterlin bunun vergisi vesairesi var. Ama bu nasıl bir fırsat diyebilirsiniz? Bir iş adamı için, iki çocuklu bir aile için İngiltere'de o çocukları okutmanın normal şartlarda maliyeti çocuk başı 35 bin sterlin zaten. Ama siz bu vizeyle bedavaya gelmiş oluyorsunuz. Üstüne de İngiltere'nin bütün sosyal, bütün haklarından yararlanıyorsunuz. Daha da güzeli 5 sene sonra süresiz oturum, 6. seneden sonra da İngiliz vatandaşlığı elde ediyorsunuz. Bence harika bir fırsat. Bizim ekibimiz de şu an bayağı da güzel yapıyor. Ben de size bunu bir reklam edeyim dedim. Aslında reklama ihtiyacımız olmayacak kadar çok müşteri var ama hem bir videoya konu olsun hem Washington'dan size bir selam vereyim istedim. Herkese Amerika'dan, Washington'dan, DC'den aslında burası DC, Washington ayrı bir yer. Washington DC'den selamlar, sevgiler.